Abi ne olacak şimdi? Basalım mekanı gidip alalım abi yerlenebiliyorsa He. Olmaz olmaz Türkoğlu deşifre olur. Nereye gitse oraya saldırı oluyor olacak. Abdur mı? bunu. Türkoğlu. Türkoğlu bak sakin ol. Tamam mı? Sakinliğini koru. Biliyorsun değil mi? Canan'ın canını yakman gerekecek. O da doğru o da doğru. Ula uşak arada bıraktın bizi. Ece o. dışarı gidin. Herkese yemek alın gelin. Hadi. Dışarıda dikkatli olun. Tamam. Ben ne dedim sana, sen ne yapıyorsun? Şimdi bu arkadaş kadın olduğu için biraz zorlandım. O zaman öyle demiyordun ama. İşte ben de onu diyorum. Şimdi erkek olsaydı problem yok ama şimdi biraz... ...biraz zorlandım. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Sen kimsin de bana işkence etmekten imtina ediyorsun lan it? Beceremiyorum demiyordu. Korkuyorum demiyor da. Gel ne yapıyorsan yapıyorsa. Ne yapacaksın? Duracak mısın? Elektrik mi vereceksin? Gel yiyorsa. Elim alıştı. Ben de bu iş. Baskın yapamıyoruz. Ali kısa alıp çıkamıyor. Hadi bakalım. Olur. Ali. Haptor gider gitmez sana verdiğim ikinci vericiyi aktive et. Canın cebine koy. Bir yere götürürlerse takip ederiz abi. Ha yani sen başından beri biliyorsun Ali'nin gittiği yeri öyle mi? Hem yardım hem yataklık. Abi şey, ya böyle bir anda çıkıyordu, son anda böyle istedi, ben böyle bir şey yapamadım. Tamam oğlum, ben... tamam kes, şeyimi bırak. İkinci bir verici daha var. Canan'ı takip etmek için değil, Canan'ın yerini bulmak için kullanacağız o vericiyi. Türkoğlu sen koy o verici. Yusuf sen de ara polisleri konumu ver. O vericiden Canan'ın yerini bulsunlar, gidip alsınlar. Hemen. Böylece Türkoluk da şifre olmamış olur. Ahmet. Sana güveniyorum. İyi misin? Çok özür dilerim. Ulu, ayarsız mısın sen ya? Çeneği mi kırsaydın. Tamam ama sen söyledin, sen öyle oyuna dahil edince... ...bir de ben sana vurmasam zaten başkasını ben verecek. Neyse, başkası vuracağına sen vur bari. Ne yapıyorsun? Cem vereceği koydum. Tamam, şimdi sana biraz elektrik vermem lazım. Yani veriyormuş gibi yapmam lazım. Ben vereceğim o elektriği sana. Şuradan bir kurtulalım da. Yok mu zaten aramızda bir elektrik? <laughs> Geliyor. Hazırım. Ses çıkarman lazım. Sana gelmeyecek bu kim? Bir tane daha. Aa! Ömer'e haber veriyorum. Ama. Ver ver. Bir saniye. Gerçekten. Alo. Yusuf abi. Canan komiseri bulduk diyeyim. Bulduk bulduk. Şimdi beni iyi dinle. Sana bir konum atıyorum. Canan komiser orada haptorun elinde. Hemen ekibini topla baskın yapıp onu almanızı istiyorum. Biz de dahil olacağız ekibe. Ekibini ayarla haberleşelim. Tamamdır abi. Senden konum bekliyorum. Görüşürüz. Abdur'un karısıyla kızı nerede? Aa! Söylemeyeceğim. Aa! Söyle. Bu kadar küfür edilir mi insana ya? Neden, nasıl? Daha iyi. Görüşeceğiz. Evet, biraz daha bağıracağım. Konuşmuyor musun? Konuş! Ah, ah kolum! Bir de kadındır, ben ona yapamam diyordu. Bak nasıl yapıyorsun. Alo Ömer ne yaptın? Yusuf abi biz geldik. Neredesiniz? Tamam biz de konuma giden yolun köşesindeyiz. Bekliyoruz sizi. Tamamdır abi. Gördük. Anladınız ya, helal olsun, elinize sağlık. Eyvallah abi görevimiz. Mekan neresi? Şu binanın arkası. İşte Yusuf efendim abi, Yusuf özel içeri giriyor, Canan komiseri alıp çıkıyor. Fark edilmemeye dikkat edin, tamam mı? Hem Türkoğlu hem de Canan komiser karşı tarafta olacak. Bak herkesi canlı istiyorum. Tamam abi. Haptor konusunda emin miyiz? Akıllı davranmak lazım. Türkoğlu içeride. Bu Goran ve menajer konusunu tek çözebilecek kişi Haptor. Onun da şu anda özgür kalması lazım. Tamam abi. Sadece komiseri alıyoruz. Tamam. Ali duyuyor musun beni? Söyle. Bak şimdi beni iyi dinle. Ekipler içeri giriyor şimdi. Sadece komiseri alıp çıkıyorlar. Abdur'u bırakacağız. Sen onun yanında kal. Dikkat çekme. Anlaşıldı. Hadi! Ekipler hazır. Harekete geçtiler. Hadi bakalım Allah utandırmaz. Hadi kolay gelsin. Karısıyla kızın Az kaldı. Ahmet, acele et. Bu kadar vaktimiz yok. Sebep? Nöbet tutan adamlardan birisi aradı. Yoldan çakarlı araçlar geçmiş. Orman yolundan gelmişler. Polis. Nereden buldular bizi? Ahmet, takip edildin mi? Yok, ben ne takip edileceğim? Ben hep kontrol ediyorum. Bunun üzerinde verici olmasın. Aradınız mı? Aradık. Yemin ederim aradık yoktu. Ne biçim arıyorsunuz üstüm? thank